Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu parkuru yapacağım. Şu an yapamayacağım. Yani oyunumuz yeni başlayacak. Aynen, oyunumuz şimdi yeni başlayacak arkadaşlar. Hızlı. Ben şuradan, zaten çok insan yok burada. Doldu direkt bakın. Of, o kadar insan var ki yürüyemiyorum arkadaşlar. Yani önümü çok şey. Neyse arkadaşlar, şimdi ben kaç yıldır video çekmiyordum. Çünkü okullar açık biliyorsunuz ve çekmek de çok mümkün değil. Bugün ben okula gitmedim. Zaten sınavlar falan bitmiş. Bitmiş. Zaten bir hafta kaldı okulların kapanmasına. Neden? Yani okula da gitmedim. Neyse, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi ben buraya nasıl geçeceğim? Geçemiyorum. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim geldim. İşe benziyor. Az kalsın düşüyordum. Hı, tamam. Kasıyor telefonum, kusura bakmayın. Yani, yani çok çok kasmıyor telefonum. Ara sıra kasıyor. O kadar çok kasmıyor ama kasabilir yani. Ben buraya yine geçemeyeceğim galiba. Arkadaşlar ben yine geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim geldim. Ben bir tur yapacağım bu arada. Hmm, yine düştüm. Ya buralarda aralık, aralık var. Onun için nasıl geçeceğim? Onun için zor geçerim. Neyse, e, bu arada bir şey yap, bir şey demeyi unuttum galiba, bilmiyorum. E, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Az kalsın ölecektim. Cicik cik cicik. Yani tek arkadaşlar ben bu kadar çok sürdürmeyeceğim çünkü video çok zor yükleniyor. Bir tane parkur yapıp sonra e, YouTube'a yayınlayacağım. Yani o kadar çok şey yapmayacağım. Durmayacağım. Yani tek burayı çözeceğim. Ben buradan nasıl geçeceğim ya? Heh, tamam.
Aynen. Ah, ah. Ya öldüm ya. Arkadaşlar yine başlayacağım. Bekleyin, ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar yapıp geldim. Vallahi şu mor yer çok sürdü. Onun için bayağı bir tuttum sizi. Yani of, burası aşırı zor. Çok ince. Neyse. Yani o şu alt tarafı yapmak için bayağı bir sürdüm. Bence sizi yani tutmadım diye düşünüyorum ama yani direkt yapıp başlatıyorum. Çok saçma değil. <laughs> Neyse. Bir şey söyleyeceğim, ben buraya nasıl geçeceğim? Ben buraya geçemem. Burası benim için zorlan. Zor ama geçecek başka yer yok. Arkadaşlar ben buraya geçip yine geleceğim. Arkadaşlar ben burayı çok yapamadım. Onun için bayağı bir sürdü. Yani şu an sizinle beraber yapacağım. Süre bayağı biraz kaldı. Özür dilerim yani. Yapamadım bu parkuru. Çok zor geldi bu parkur bana. Onun için bayağı bir tuttum. Bakın öldüm. Yani zaten morda bayağı bir zorlandım. Bu pembe bayağı bir inceydi. Neyse arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçeceğiz. Onun için öbüründe bekliyorum. Arkadaşlar şimdi öbür parkura geldim. İnşallah bunu yapabilirim. Öbürü daha zor geldi bana. Ama bu kolay görünüyor. Daha bakmamışım, yapmamışım, bu kolay görünüyor diyorum. Düşebilirdim. Üf. Eskiden yedi yirmi dört oynadığım parkur oyunu şimdi yapamıyorum. Eskiden ben bunu çok yapabilirdim ama artık yapamıyorum. Çünkü bayağı bir gelişmiştim ben bunu eskiden bu oyunda ama artık gelişecek değilim yani. Bu, bu oyunu bayağı bir oynayamıyorum ve unutmuşum yani nasıl oynayacağımı. Survivor diyemişiz gibi bu ne? Arkadaş şarkı var ya arkadaşlar. Ee, yukarıdan bayağı bir gelen insanlar var inip. Anlamadım yani neysi zor. Yani öleceksin, oraya geri gideceksin, ne alaka? Belki spawn point almamışlar.
Kırmızı tavşanları yaparsam da. Üf, ben çok uzattım bu videoyu. İnşallah sizin için sıkıntısı olmamıştır arkadaşlar. Olduğunu çok düşünmüyorum ama olmuştur herhalde. Nerede ben bu turda kazanabileceğim. Çünkü bayağı bir iyi gidiyorum şu an. Hmm. Öyle de görünmüyormuş arkadaşlar. Neyse. Edebilirim. Ya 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 ya. Aa, ölmedim. Ben de küçüklerde gibi geri geliyorum araya. Aa, aa, aa. Aa, düştüm ya. Arkadaşlar ben burayı yapıp geleceğim. Arkadaşlar yapıp geldim. Bak burası çok zor. Ay çok zor diyorum, çok kolay. Ama ben buralarda ölüyorum. Ay çok kolay. Ama ölüp duruyorum. Herkesin de öldüğü yer burası galiba. O sıra yukarıdaki insanlar. Hiç öyle değil. Ya ben buraya geçmeliyim. Geçemezsem çok yani zorlanırım. Ya biliyorum çok zorlanacağımı ölürsem. Ya çok iyi bir yerdeyim şu an. Ölmem gerekmiyor. Arkadaşlar inşallah siz de burada destek oluyorsunuzdur videoda bana buraya. Ya hayır ya. Arkadaşlar ben burayı yapıp yine geliyorum. Çünkü burası da bayağı bir zor gözüküyor. Arkadaşlar yaptım geldim. Şu an çok mutluyum. Aşırı mutluyum şu an. Oğlum bu ne? Çok korkuyorum şu an. Fil bağırma sesleri. Burası çok ince. Buradan kesin öl. Burası çok ince. Arkadaşlar çok az bir yerde kaldım. Yani direkt şeyin beyazın üstündeyim. Yani sizden gerçekten destekler bekliyorum arkadaşlar. Çünkü biraz önce sizin desteğinize ihtiyacım vardı ama siz bana destek vermediniz. Ne? Neden? Yani ben sizi çok seviyorum. Siz beni sevmiyorsunuz galiba. Bilmiyorum. Neden böyle diyorum? Aa. Hayır. Ya bakın çok az. Yani çok az değil. Yetişebilirim ama. Of ya. Heh. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Arkadaki gelirim sesi var ya. Ya insanı çok şey böyle. Yes! Parama ulaştım arkadaşlar.
Parama ulaştım. Bakalım birinciler kimler olmuş arkadaşlar. Hmm. Birinci şu çocuğun olacağı belliydi. İkinci de zaten bunun da üçüncü olacağı çok belli değildi benim için ama belliydi. Neyse arkadaşlar, bu kadar, bay bay. Çok beklettim sizi. Ama geçtim, yine de kazandım. Sizi çok seviyorum. Abone, bir de like. Like atmayı unutmayın. Abone ol- olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.